Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, ayın 20'sinde Amerikan Merkez Bankası Fed'in, ayın 21'inde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası TCMB'nin aldığı faiz kararları Türkiye'de ister ücretli olsun, ister emekli ya da kendisine ait bir iş yeri, fabrikası olan patron olsun, hepimizin yaşantısını çok ama çok yakından etkileyecek. Nasıl etkileyecek söyleyeyim. Eğer iş yapıyorsanız sizin iş aktivitelerinizi vuracak bu kararlar. Ya da emeklisiniz, bir yerde ücretlisiniz, bir şekilde ufak tefek tasarruflarınız var. Bu kararlar dönüp o tasarrufları etkileyecek. Elinde doları olan, dolarla iş yapanlar, altını olanlar, hissesi olanlar, faizde parası olanlar. Kulağınızı çok iyi açın kardeşlerim, beni dinleyin. İlerleyen dakikalarda işte bu iki bankanın kararlarını iyi analiz yapabilirsek önümüzdeki dönemde bu üzerimizdeki enflasyona karşı önce kendimizi korumuş, daha sonra da tasarruflarımızı artırmış oluruz diyorum. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu kararıyla yabancı sermaye akışlarında bir tetiklenme, devlet iç borçlanma senetleri ve hisse yoluyla bir takım değişimler karşımıza gelecek. Bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Kısaca bir FED ne yaptı onu anlatayım ilk önce. Biliyorsunuz FED ayın 20'sinde saat 21'de ne yaptı? 5.25-5.50 arasında faizi sabit bıraktı. Zaten bu beklenen bir gelişmeydi. Ama burada Amerika'da enflasyon birazcık beklentilerin üstünde geldiği için hem TÜFE hem üfe faiz indirim adedi böyle 4 olur falan derken Aralık'taki gibi tekrardan 3'e düşürdüler. 2024 için faiz indirim sayısı 3 olur dediler. Tabii şimdi bu 3 olduğu zaman ne oluyor? Altın ve hissedeki o yukarı çıkış potansiyelini birazcık sınırlıyor. Tabii ki bunlar yoluna devam ediyor. Devam ettirecek nitelikte de kararları var. Başka kararı da var. Ne? Örneğin şunu söyledi. Biz dedi işte Covid döneminde 4,5 trilyon dolardan 2022'ye geldiğinde 8,9 trilyon dolara çıkarttığımız o parasal büyüklükteki azaltmayı çok da hızlı yapmayacağız. An itibariyle arkadaşlar o rakam 7,5 trilyon dolara düştü. Bunu önceki videolarımda çok detaylı anlattım. Benim abonelerim biliyor. Fed'in bu parasal varlıklarını grafik olarak yansıttık. Şimdi o zaman buradan altını, hisseyi etkileyecek sonuç şu. Fed'in bastığı o paraları geri çekme hızı yavaşlayacaksa o zaman altın ve hisse için bir kapı açıldı demektir ki keza New York borsasına baktığımızda ya da ons altına baktığımızda görmüşsünüzdür. Orada altındaki o yükseliş potansiyelini genel olarak koruduk zaten ki önceki videolarımızda biz orta ve uzun vadede mutlaka her portföyde de altının yer almasını söylüyorduk.
Şimdi burada Amerikalılar arkadaşlar hisse piyasalarına bir şekilde bu likiditeyi geri çekme hızını düşürerek destek verdiklerinde bundan haliyle dönüp bizimkiler de etkileniyor. Bizim hisse senetleri piyasası da etkileniyor. Ama bizi etkileyen en önemli olay tabii ki ayın 21'inde bizim Merkez Bankası'nın verdiği faiz kararıydı. Ben bu karardan önce yaptığım yayınlarda hatta Sayın Karahan'a çağrıda bulunmuştum. Abonelerimiz hatırlayacaktır. Aman gözünüzü seveyim dedim. Mutlaka bir puan da olsa, sembolik de olsa faiz artırın. Gerçekçi bir yolda yürüdüğünüzün ispatı olur demiştim. Ki 250 baz puanlık da bir artış beklemiştim arkadaşlar. Benim beklentimin de iki katı oldu. 500 baz puan oldu. Ama piyasanın çoğu pas geçer diyordu. Pas geçmesi olmazdı zaten arkadaşlar. Şimdi neden olmazdı dediğimizde, yani pas geçseydi önceki videolarda da söyledim, bir çuval incir berbat olabilirdi. Neden? Bakın 19 Mart itibariyle analitik bilançoya baktığımda 7 milyar dolar var. 8 Mart itibariyle merkezin ödünç aldığı paraya baktığımda 74.6 milyar dolar. 74.6 milyar dolar borç, 7 milyar dolar para var. Eksi rakam ne? Eksi 67.6 milyar dolar. Çok büyük bir eksiye doğru gidiş var dedik değil mi? O yüzden mutlaka rüştünüzü ispat etmeniz lazım. Sayın Başkanım faiz artırın dedik. Bu gerçekçi yolda yürüdüğünüzü gösterin dedik ve bakın 340'a falan çıkmıştı CDS'ler bir gün önce. Şimdi bu kararla 318'e indi ama dedik ki enflasyon yukarı gidiyor. O yüzden faiz artır dedik. Hani kısa vadede yüksek teknoloji üretip bunu satıp rezervi doldurma şansın yok. Çünkü eğitim reformun yok, hukuk reformun yok değil mi? Bu reformları yapma niyetin de yok. O zaman mecburen faiz artırmak zorundasın. Tarım üfe gelmiş 58 olmuş. Girdi fiyat endeksi geçen yılın Temmuz'undan bu zamana 40'lardan 45'e çıkmış. Gıda fiyatlarını roketlemiş yukarıya gidiyor. Dünyada %10 düşüyor. Sen de %70 yukarı gidiyor. Haliyle Türkiye'de enflasyon beklentileri aşar. O zaman sen gerçekten kurla mücadele edeceksen, kuru 50'nin önünde kesmeye çalışacaksan, 50'ler 60'lar olmasın diyorsan, gerçekçi yolda yürüyorum diyorsan, Türkiye'ye sermaye akışı çekmek istiyorsan burada faizi artırman gerekir demiştik. Ve bizi endişeye iten bir takım noktalar vardı. Şu, piyasada fiziki altın bulamıyorsun. Altın denilen metalin kapalı çarşıyla bankadaki fiyatı, keza doların da kapalı çarşıyla banka fiyatı arasındaki makas artmaya başlamıştı.
Altın kaçakçılığı Türkiye'de yayılıyor çünkü altına talep var. Bloomberg'e falan haber olduk. Ve döviz yakıyorsun. Yılbaşından bu yana 30 milyar dolar yakmışsın. Ve para politikası bağımsızlığın haliyle sorgulanıyor. Niye? Politika faizini geçen sefer arttırmamışsın ve gecelik faizlerle sağından solundan dolanmaya çalışıyorsun deyince ya dedik ki yapısal sorun yok, yapısal çözümler yok zaten. Hukuki siyasi gerginlikler var. Biz eskiye mi dönüyoruz? Yani Kavcıoğlu dönemine, Nurettin Nebati dönemine mi dönüyoruz diye haliyle endişelerimiz oldu. Ve bu endişeleri de bu kanaldan dile getirdik. Niye? Amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Ve şimdi işte bu 500 puanlık artışta ne oldu? Bakın ve bu iş bizi nasıl etkileyecek? Bir, ne yazık ki iş yapan arkadaşlarımın ticari kredilerdeki ulaşımı ve ulaştığı noktada kullanacağı kredinin maliyeti yukarıya gidecek. Bu eşittir Türkiye için işsizlik demek. Ne yazık ki çok üzgünüm. Ama denize düşen yılana sarılır. Enflasyon ve kurda boğulacak da gider faize sarılır. Böyle bir durum var. O yüzden diyorum faiz artarken yapısal reformlar ve hukuki ve siyasi gerginlikleri azaltın diyorum. Ve şöyle bir durum var tabii ki bu bardağın boş tarafı. Yani ekonomik aktivitelerimizi bizim vuracak diyorum bu karar. <coughs> Merkez Bankası'nın arkadaşlar kredisi bitiyordu az önce saydığım gerekçelerden dolayı. Ve başkan şimdi verdiği sözü tutmuş oldu. Yani şunu söyledi aslında merkez. Ben son sözü söylemeden oyun bitmez mesajını verdi. Ve piyasadaki faizin gerisinde kalıyordu politika faizi. Ve bu artırımla o piyasada oluşmuş fiili faizlere de yaklaşarak bir şekilde daha gerçekçi yolda yürüdüğünü ispat etti. Ve ben evet enflasyon artıyor, sıkıntılar olabilir enflasyonda ama benim elimde hala silahlarım var ve bu silahları enflasyona karşı uygulayacağım mesajı vererek burada işte en azından prestijini yükseltti. Tabii ki bunun kuru da etkileyecek bir takım sonuçları olacak. Ona da değineceğim. O yüzden diyorum doları olan, dolarla iş yapanlar. Bir kere şunu mutlaka yerleştirelim. Yani seçimden sonra büyük bir dolar patlaması riskini bence Merkez Bankası bu ön yüklemeyle azalttı. Dolayısıyla seçimden sonra o olur bu olur demeye gerek yok. Yani anormal yükselişler olur demeye gerek yok. Elbette ki yanlış anlamayın. Türkiye gibi dış ticaret açığı veren, hala siyaset ve hukukta problemleri olan ülkenin kuru tabii ki yükselir. Ama biz burada çok daha trajik gelişmelerin olmayacağını değerlendiriyoruz. Rakam ve seviye olarak da size vereceğim bunu. Ona göre hazırlığınızı yapın arkadaşlar.
Ve bakın diyor ki karar metninde Merkez Bankası, faiz yetmezse gecelik vadede borçlanma ve borç verme oranlarında bir hafta vadeli repo ihale faiz oranına kıyasla, yani bu politika faiz oranına kıyasla eksi artı 300 baz puanlık da marj belirliyorum. Yani tokat yetmedi mi? Öbür toplantıya kadar günlük tokat da atabilirim diyor. Bakın bu da çok güzel. Koridor deyip eleştiriyorlar ama burada senin koridoru hangi amaçla kullandığın önemli. Adam diyor ki ben faizi zaten artırdım. Artık koridoru da kendi politikam adına kullanabilirim diyor. Yani daha da sıkılaştırırım diyor. Sterilizasyon araçlarını daha etkin kullanacağım diyor. Metin tamamen kararlı, tamamen şahin bir Merkez Bankası gösteriyor. Bakın burada lütfen, şimdi ben böyle deyince ya sen iktidarı mı tutuyorsun? Merkez Bankası yönetimi, Cevdet Hoca, Fatih Bey, bunların yaptıkları şu an Sayın Cumhurbaşkanı'nın düşüncesinin 180 derece tersi. İktisadi mantık ve finansal mantık bize neyi doğru gösteriyorsa bu profesyoneller onu yapıyor. Bizim amacımız zaten burada körü körüne muhalefet yapmak değil. Ben muhalif değilim zaten. Doğru yapılanı alkışlarım, yanlış yapılanı söylerim. Para idaresi yapacaksanız, portföyünüzü yönetecekseniz siyasi görüşlerinizden ve takım tutar gibi parti tutmak ya da görüşe saplanmaktan zaten bırakmanız lazım kendinizi. Ve bu iş, ben karardan sonra işte saat 7.40 falandı New York'ta. New York'ta tanıdıklarımızla görüştüğümüzde, konuştuğumuzda şunu söylediler, yabancının aktardığı. Türkiye'deki yeni yönetime zaten Fitch'in not kararında da gördüğünüz gibi olumlu bir yaklaşım vardı. Dolayısıyla şimdi buradaki bu faiz artırımı yabancı nezdinde burada ekonomi yönetiminin enflasyon ve kuru kontrol etme adına mücadelede kararlı olduğunu bir kez daha göstermiştir. Ve birçok raporda, uluslararası kurumun raporunu diyorum arkadaşlar, benim kendi yorumum değil bu. Türkiye'ye 6. aydan itibaren başlaması ihtimali yüksek sermaye akımlarının Merkez Bankası'nın bu kararıyla tetiklenerek geçmişte umudunuz 1 ise şimdi o umudun 2 olduğunu söyleyebiliriz diyorlar. Ama bununla beraber Türkiye'deki ekonomi yönetiminin önünde hala yürümesi gereken uzun, çetrefilli bir yol oldu. Enflasyon mücadelesinin sıkıntılı olduğunu, mali açıdan bir takım handikapların olduğunu, bütçe açığı ve bu açığı kapatmak için yapılan zamların baş ağrıtabilecek nitelikte enflasyonu yukarıya zıplatma riskinin olduğunu söylüyorlar. Ama bu kararla enflasyon yukarı gitse de yakından izleyen ve aksiyon alan bir Merkez Bankası'nın yabancı nezdinde olumlu olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Buna bağlı olarak da dış sermaye akımlarının bugünden itibaren tetiklenerek devlet iç borçlanma senetleri ve hisselerde seçici olmak kaydı ile Borsa İstanbul'a bir akışında başlaması mümkündür diyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar olay şu: dolarda bir Türk lirası faiz kalkanı yükseldikçe ve kalınlaştıkça bu kalkan elbette ki kur ataklarına karşı dirençler oluşacaktır. Özellikle devlet iç borçlanma senedi ve hisse girişleriyle kurun bizim korktuğumuz, mesela bugün pas geçseydi 50 plus dediğimiz o geçmiş videolarda da vurguladığımız sıkıntılı noktalara gitmesi bence önlenmiştir. Merkez Bankası rüştünü ispat etmiştir. Ama beni kimse yanlış da anlamasın. Buradaki bu DİBS ve hisse girişleri 42 lira civarında bir baraj oluşturacaktır. Çok fazla da böyle kurda bir düşüş falan olmayacaktır. Yine 40'ların üstünde, 42'lerde falan bir yerde baraj kuracaktır diye düşünüyorum. Ve burada hissenin arkadaşlar mantıklı olduğunu düşünüyoruz tekrardan. Çünkü bir yabancı ilgisi olacak. Keza bilanço sezonunda da çok güzel karlar da geliyor. Ben bunu şahsen Anadolu Aslanları grubunda bizim katıl butonumuza tıkladığınız zaman oraya iştirak edebiliyorsunuz. Veriyorum ve söz verdiğimiz gibi o belirttiğimiz bilanço dönemine ait şirketler de gayet güzel performanslar sergiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkan sonuç şu: senin doların 42-43'te bu kararlarla sabitlenirse haliyle yapılması gereken mevduat faizleri de yükselecek arkadaşlar. Bu önemli bir alternatif ama mevduat faizini de aşmak, bunu aşarken de güvenli bir şekilde yapmak istiyorsanız ben şu çağrıyı yapacağım. Ya bize gelin bizi dinleyin ya da yok hayır biz şunu istiyoruz, bize banka önerin derseniz Yapı Kredi Yatırım, İş Yatırım. Bunlara gidin, hesap açın. Arkadaşlar burada gerçekten karlı şirketlere ortak olun. Bunların özellikle 6. aydan sonra, benim bugünkü konuşmalardan sonra da edindiğim Türkiye'ye bir yabancı sermaye girişine dair umudum biraz arttı. Tabii çok büyük giriş olmayacak ama özellikle hisse bacağında bu iş başlayacak gibi gözüküyor ki dönüp ben şimdi bakın bugün bile ayın 21'inde bile borsaya baktığımda bir takım şirketlerde yabancının mal kazıdığını görüyorum. Bakın alıyor demiyorum, mal kazıyor diyorum. Dolayısıyla bunlardan önce davranmanız faydalı olacaktır.
Ha, ben şu iyiliği de yapacağım. Şunu yapacağım. Bilançolara baktık arkadaşlar. Ayın 21'ine kadar gelen, kapa gelen bilançolarda hakikaten yabancının alabileceği hedef fiyatı an itibariyle çok yukarıda olan şirketlerin isimlerini vereceğim. Ben fiyat seviyesi söylemeyeceğim. Bu zaten kanunen yasak. Ben size şirket söyleyeceğim. Siz o şirketleri gidin Yapı Kredi Yatırım'a, İş Yatırım'a sorun. Bu şirketi dediler, sizin hedef fiyatınız nedir diye onlara sorun. Ya da bu şirket doğru şirket mi diye sorun arkadaşlar. Aklın yolu bir. Onu da önümüzdeki videoda yapayım. Şimdi 16-17 dakika oldu. Onu saymaya başlarsak 30 dakikaya çıkacak. Sonra bana yine kızacaksanız. Önümüzdeki videoda şirket isimlerini vereceğim arkadaşlar. Tek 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 seviye vermeden şirket ismi vereceğim. Çok mantıklı ve bir de şu çağrıyı yapacağım. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Bu bir gereklilik. Benim samimiyetimi biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar kendinize yatırım yapın. Bizim katıl butonumuzla tıklarsanız Türkiye'nin en iyi yatırımcı okulu bizde. Ona katılın. Niye en iyisi bizde biliyor musunuz? Her sabah günlük raporlarla o okulda öğrendiklerimizi pekiştiriyoruz, uygulamaya çeviriyoruz. Bilanço sezonlarında anlattığımız şirket bilançoları Allah'ın izniyle yürüyor. Dolayısıyla burada güzel bir fırsat var diyoruz. Evet, umarız bu karar ülkemiz için, ekonomimiz için faydalı olur. Ama tabii ki siyasi kanadın ödevleri var. Gerginlikleri azaltmak, yapısal reformları yapmak. Umarız şu seçim tozu bulutu kalktıktan sonra da bu konulara hükümet el atar. Eğer el atarsa kuru daha aşağılara çekme şansımız olur. Atmazlarsa dediğim gibi dolarda 42-43. Mevduat faizinde yukarıya doğru hareketlenmeler olur. İş hayatı birazcık sıkıntıya girecek. Mevduatı da aşmak, doların 42 getirisini de aşmak isteyenler de dediğimiz seçici karlı hisselere girmek zorunda. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.